Taraftarlarını korudu. Yine diğer yönetim kurulu üyeleri de onlar da sahaya girerken bir takım zorluklar yaşadılar. Ancak olaylar çok fazla büyümeden önlendi değerli seyirciler. Yönetici Nihat Özdemir'in de söylediği gibi Fenerbahçe seyircisi bugün oldukça kalabalık bir şekilde geldi buraya. Birçok taraftar dışarıda kaldı. Sarı lacivertli takımı her zaman olduğu gibi yine bu akşam da binlerce taraftar desteklemeye geldi. İstanbul'dan gelen binden fazla taraftar vardı. Yine çevre illerden ve Antalya'dan gelen Fenerbahçeliler de burada. Ve evet, Aziz Yıldırım değerli seyirciler, bu görüntüleri izliyoruz.
Dışarı çıkın. Dışarı çıkın. Dışarı çıkın bak ben de başlarım ha. Ben başlarsam çok ters olur. Emniyet dışarı çıkın. Dışarı çıkın. Çık buradan dışarı çıkın. Başkan diyor. Çık dışarıya. Sonra çevre polisi de kalmaz ya. Dışarı çıkın. Ayıp ya, insanları buraya dövmeye gelmişsiniz, ayıp ya. Başkan sen gel. Tamam. Çocuklar hadi bakayım. Hadi bakayım. Hepsi yapın. Polis. Emniyet lütfen sakin olun. Ya sakin.
Ayağına bir bakar mısın?
Tamam sakin.
Tamam. Ayağını
Tamam. Tamam. Dur, bir dakika. Polis, emniyet sakin olun.
Ayağını kırdılar ya. Böyle vurulmaz ki ya.
Sakin olun.
Bir tanesi bıçaklamışlar. O şahsı alalım dedik, vermediler.
Hadi bakalım sakin olun. Hadi bakayım sakin olun. Görevinizi yapın, sakin olun.
Birbirimize girmeyin.
Tamam. Bir dakika sakin olun.
Vermediler.
Hadi, hadi.
Polis hocam.
Emniyet. Ayağını başınız nerede?
Ateş edin.